Bugün sizlerle hem pratik hem de lezzetiyle fark yaratan dereotlu poğaça tarifimi paylaşıyorum. Öncelikle erittiğimiz 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı yoğurt, 2 yumurta birinin sarısı üzerine sürülecek, 1 tatlı kaşığı şeker ve tuz, 1 paket kabartma tozu. Güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından 3 su bardağı unumuzu koyuyoruz. Ben kontrollü bir şekilde koydum. Ekstradan yarım su bardağını da ekliyorum. Güzelce bir yoğuruyoruz. Bu kıvamı alınca dereotumuzu ekliyoruz. Tarifimizin püf noktası tam olarak burada. 2 yemek kaşığı sirkemizi koyup güzelce yoğuruyoruz. Ben 150 gram beyaz peynir kullandım. Siz bunu azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz peyniri de kullanabilirsiniz. Şekil verme işlemimiz bitti. Bir yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ karıştırıp poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Son olarak çörek otu ile süsleyip fırına veriyoruz. Ve poğaçalarımız pişti. Şimdi tadım testine geçiyoruz.
Çok iyi.